Canlarım benim, güzel takipçilerim, her sabah hayatımda olduğunuz için Rabbime teşekkür ediyorum. Siz hayatımdaki en büyüleyici kadınlardan birisiniz. Allah her şeyi nasip etsin. Günaydın, öğlen izliyorsan iyi günler, akşam izliyorsan hayırlı akşamlar. Sevgili takipçi kankalarım, hepinizi çok ama çok seviyorum. Evet, haydi gelin şimdi vlogumuza başlayalım.
Evet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sayfamın çiçek hatunları. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Bu bacınız bugün kaç tüp kan verdi bilmiyorum ama kafa beyin dönüyor. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Neyse bakalım. Bugünün böyle doktorlarla geçiyor arkadaşlar. Sabah önce Turgut'u işe bıraktık. Ömer Halis bugün yine evde bu arada. Doktora götüreceğim çünkü onu. Aslında götürdüm. Ama anlatacağım. Az sabırlı olun. Ee, Turgut'u işe bıraktıktan sonra e, kendi doktoruma gittim. Kan vermem gerekiyordu. Kan verdim. Yaklaşık bir saat falan bekledik. Sonra oradan çıktık. Ömer Halis'in çocuk doktoruna gittik. Ama çocuk doktoruna bir izdiham. Şimdi bizim doktorumuza normalde hiç böyle, genelde hep şeydi. İşte böyle zenci, Türk, Alman vardı doktorumuzda. Ama şimdi doktorumuz, bizim doktorumuz Alman, yani iki Alman doktor. Bir de ha bir de çok Rus gelen çok oluyordu. Ee, çünkü bir tane de Rus doktorumuz vardı ek olarak. İşte yıllar önce bir Rus doktor e, çalışmaya başlamıştı ve bunun Rus doktoru aşırı çok beğeniyordum. Çok uzun zamandır o yok. Yeni Afganistanlı bir doktor getirdiler. Genç bir bayan. Kız o Afganlı doktor geldiğinden beri biz doktorumuzda yabancı gibiyiz bacım. Yani inanılmaz bir şekilde Arap dolu doktor. Her birinde abartıyorsam eğer şu oturduğum <laughs> yerden kalkmak nasip olmasın. Her birinde en az dört tane çocuk var bacım. <laughs> Her birinde en az dört tane çocuk var. Doktordu bütün böyle aksıran mı ararsın, taksıran mı ararsın, bağırış, çığırış. Artık yani böyle hollere dışarılara çıkmış şeyler. Sıra. Neyse gittim ben. Ee, dedim hasta değilim ama dedim hani dedim kolunda dedim bir şeyler çıktı dedim onu göstereceğim. Aa, sesini kıs ama. Ben az şimdi video çekiyorum aşkım, telif mi yiyelim? Hemen verirsin anneciğim sesini, tamam mı? Aferin benim oğlum, akıllı oğlum. Ondan sonra kız da ben sonra hani bir sorayım dedim çünkü çok kalabalık ya, dedim ki aşağı yukarı dedim tahmin dedim ne kadar sürer bize sıra gelmesi dedim. Çünkü alışveriş merkezi var hani oraya gider Ömer'le karnımızı doyurayım diye düşündüm.
Demez mi iki buçuk saat falan? Ne dedim ben? Hatta dedi üç, üç buçuk saat dedi. Oo dedim. Saate baktım. Dedim o zaman dedim kapatmıyor musunuz? Ya işte mecbur dedi bunları dedi. Hepsini dedi yapacağız, halledeceğiz. Ben dedim burada duramam. Burası dedim çok dolu, çok fazla yani bakteri var etrafta, içerisi böyle bir basık. Ondan sonra kız dedi ki kağıda dedi telefon numaranızı yaz isterseniz dedi. Ondan sonra biz dedi sizi arayalım dedim lütfen. Yani çok dedim sevinirim. Çünkü benim orada üç buçuk saat mümkün değil. Yani hasta olmasan da yemin ederim komalık olup çıkarsın yani doktordan. Ondan sonra sabah da Özge'yle yazışmıştım. Kız anneme gidelim bugün işte kahvaltı yapalım annemde. Bayağıdır çünkü anneme de gidemedim. Yani en sonki balık ziyafetine gittim. Tam görüşüyoruz yani gün içerisinde falan ama hani böyle gidemediydim. Ondan sonra tamam dedi. Onda annem niyetliymiş bugün. Ben dedi size dedi kahvaltı hazırlarım seve seve dedi yavrularım dedi. Ama ben niyetliyim dedi ben otururum. Aa dedim yok öyle olmaz. Biz dedim çay keyif yaparken dedim olmaz yok dedim öyle olmaz. O da olur dedi Ramazan hoca yok dedim anne olmaz dedim olmaz öyle dedim. O zaman dedim akşam geliriz biz dedim. O zaman dedi ben dedi şey yapayım dedi. Yemek hazırlayayım dedi hep beraber akşam yemeği yiyelim. İşte saat dört buçukta iftar oluyor. Ben saat dördü çeyrek geçe çocukları anneme bırakıp Turgut'u almaya gideceğim. Turgut'u işten alıp annemlere geçeriz. Sonra Turgut karnını doyunca gider eve. Biz ama otururuz biraz daha. Çay keyfi falan yaparız. Öyle iki bacı ana kız. Öyle yani. Sonra Özge Ömer Halis'e hediye telefon almış. Onu işte Özge hasta olduğu için kaç gündür ulaştıramadıydı. Dedim hadi dedim Özge'ye geçeyim. Ee, Ömer'in dedim telefon dedim yaparız ayarlamalı falan yaparız dedim eve giderim. Ama artık eve gitmeye de gerek kalmadı. Çünkü bir buçuk saat geçti oradan konuştuk buradan konuştuk filan derken. Şimdi artık acıktık, Özge mutfağa girdi. Bir şeyler hazırlıyor. Ömer Halis'e ekmek almaya gönderdik. Özge hemen ve fırının yanında oturuyor. Annem kurban olduğum büyümüş de ekmek almaya gitmiş. Neyse bakalım bir buçuk saat sonra falan ararlar diye düşünüyorum. Ondan sonra Ömer'le çocuk doktoruna gideceğim. Oradan çıkınca da eve gelirim. Diğer çocuklar gelmiş olur. Onlara öğlen için makarna hazırlarım büyük ihtimalle. Ee, akşam da akşam yemeğinde annemde olacağız. Yani bugün benden yemek tarifi falan yok ama bugün sizlere çok güzel kurabiye yapasım var. Bir de şey, e, waffle, şimdi waffle'ı bugün mü yaparız bilmiyorum da. Ya da hazırlar yaparız ya. Annemler de yapalım mı?
Ne?
Annemler de waffle'ı.
Ne yapalım mı? Olur.
Az bir şey
Yapabiliriz. Sever. Yani babam da sever.
değil mi?
Gelince o da yer.
Ha, orada yapabiliriz. Sonra ben artan hamur götürürüm. Tereyağı var bende. Az sonra alırım ben evden. Yumuşak tereyağı. Tereyağı tarif yapıyorsun değil mi?
Aslında tereyağı alma.
Ne? Am.
Al bunu. Ben geçen onu yaparken bu ama bundan yaptım. Bundan güzel oluyor. Bundan yaptım.
Ha.
Hı hı. Bunu çıkaran burada erisin, bunu ya bunu kullanırsan. Ben tarif yollarım az sonra.
Tamam, sen bana tarif ver. Ha ha. Aynen. Öyle yani. Öyle. <laughs> Öyle bilmiyorum artık daha bugün ne yaparız ne ederiz. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Az bir karnımız doymuş çünkü artık benim bir ellerim titremeye başlıyor. Ee, sabah kan verince hemen bir...
Az, az sonra şey yapınca gelsene, ne yapalım yumurtayla?
Ha, geliyorum hemen şimdi. Öyle işte yani. Bir meyve suyu almıştı Turgut bana sabahtan hemen giderken. Dedi şu vişne suyunu al içersin kan verdikten sonra. Öyle bakalım. Tamam, şimdi ses verebilirsin Ömercik. <laughs> Şimdi bacıkom. Normal yumurta. Kız iki dakikada vallahi hemen şurada ben şey yapana kadar hazırlamış.
Dur şurada açalım. Senin şeylerini de ayarladım ha geçen.
He, onları ayarlayıver bana.
Torbaları.
He he aynen.
Burada hepsi al. Torbada koyuverdim.
He he tamam, iyi etmişsin. Şöyle hemen bir de omlet yapsın.
Kaç yumurta yapalım? Dört, beş, beş.
Yok beş çok. Of, bacıma bakın ne yaptı air fry'ına. Ayfer. Bunu niye çıkartmadın? Bilerek mi çıkartmadın?
Bilmiyorum ki çıkartma kalmış orada.
Çıkartayım mı?
Bilmiyorum ki, dursun elle. Dursun elleme diyor.
İyi tamam. Dursun. Tamam durdum. Arkadaşlar biz dün çıtır kabak aldık. Ben daha benim evdekini açmadıydım. Oy nenem. Allah'ım sen nasıl güzel bir nimetsin ya Rabbim. Şuradan bir tane küçük tane daha yap.
Annem her zamanki gibi ne dedi? Hı. Onu niye onu oraya verdi?
Ne?
Ben size onu oraya koca kabak alıp yapardım. Anne sus hele dedim.
Aha.
Onca uğraşma, uğraşacağım dedim.
Kileci nereden bulacakmış?
Olsun diyor. Sus dedi. Şey diyor, normal kabak tatlısı yapardım ben sana diyor.
Ha, kileci nereden bulmayı düşünüyor?
Ben onu biz de yapıyoruz dedik, bu çok lezzetli.
Kabak tatlısını biz de yapıyoruz. Hı hı.
Enfes ya.
Buna var ya şey almak lazım şimdi, Antep tozu. Antep fıstığı.
Antep tozu mu? He, annemde var. Annemde var ondan azıcık. Ben dün ona bıraktım iki tanesini. Çünkü şimdi kendim hepsini yiyemeyeceğim.
Hmm.
Hep birlikte yeriz dedim.
Ben Edeka'dan alırım dur. Şu çayın doldurmaktaki sesi aşırı keyifli.
Evet.
Ve soframız hazır.
Bakın. Vallahi on dakikada dünyanın şeyi hazırlandı. Hadi bize afiyet olsun bacıkolar. Gerçekten tam üç buçuk saat sonra aradılar. Şu an üç saat kırk dakika oldu. on dakikada geldim buraya. Gel gel, öyle yapma, oradan olmuyor. Kapı sana kapanacak. Şuraya gel. Neyse Ömer'e maske taktım. Oha, sıraya bakın. O ne? Ömer bekle. Video çekiyordum. Baktım ambulans gelmişti dedim ya, ya da dedim mi bilmiyorum. Baktım ambulans çocuk doktoruna girdi.
Bebek bir tane, bebek bir tane şey kaza yaptı ya da bilmiyorum.
Evet. Kaza değil, havale geçirmiş. Bebek buraya geldiğinde havale geçiriyormuş. Ee, şimdi onu sedyeye yatırmışlar. Çocuğu da böyle serum mu bir şey yapmışlar. Hastaneye götür. Ay Ömer. <gasps> Benim çocukluğumda da vardı bu. Burası bu arada benim kendi çocuk doktorum. Ben bebekliğimden, doğduğumdan artık böyle on dört on beş yaşına gelene kadar buraya geliyordum. Hep de aynısıydı bak. Çok güzel değil mi?
Evet anne bunu.
İnanmazsınız şu sepetin içi hep çikolata dolu. Yani şeker vesaire bir şey dolu. Çikolata değil şeker.
Anne.
Doktor böyle hep çocuklara şeker veriyor muayeneden sonra. Bu da böyle her kışın her odada bir tane olurdu.
Evet.
Bayılırdım ben buna böyle çocukken izlemeye.
Anne.
He?
Bunu nereden açtılar?
E bunun arkasında fişi var aşkım.
Hı.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet.
Niye açık bırak?
Biz hemen girdik bu arada arkadaşlar. Bizi içeri aldılar.
Hı.
Dışarıda bekleyen belki yirmi beş kişi var. Şimdi bekledim bekledim. Anlatıyordum anlattım şeyi unuttum. Neyse bakalım. He. Ee, şimdi on dakika falan bekledik dışarıda. Dedim ben herhalde ambulans geldi işte herkesi dışarı çıkardılar. Baktım herkes daha diyor ki wir müssen es an. Yani hani işte daha kayıt yaptıracağız, kayıt yaptıracağız bilmem ne, kimse sırasını kaçırmıyor. Hepsinin önüne gittim, dedim ki hepinize dedim bir sorun var. Dedim içeri dedim kayıt yaptırdınız mı? Kadın dedi ki yo dedi, daha dedi on beş dakika sonra açılacak doktor. Dedim tamam. Çünkü beni telefonla aradılar gel diye. Ee, orada kapıyı tıkladım. Orada zaten hemen kız geldi, dedi ki telefonla mı arandınız ben de? Ben de evet dedim. Hemen girdim. Direkt odaya girdik. Ee, böyle bakalım şu Ömerciğimin kolunu bir gösterelim. Aa, atletin yırtılmış şuradan sökülmüş, yırtılmamış da bakayım. Aa, etiketini mi koparttıydık ki oradan gel.
Okay.
Etiket köşesi mi?
Aa.
<laughs> Ay, tam o kadar çok aşağı indirme, şöyle dursun.
Evet.
Hı. Eve gittim bu arada Özge'den. Özge de artık çıkacaktı dışarı. Alışverişe gidecekmişler annemle.
Bir de sizin telefonunuzu göstereyim mi benim telefonum?
Ha, Ömer Ali size telefonunu göstersin. Ablaları, teyzoşları. Güzel ablalarım de.
Ablalarım.
<laughs> Çok güzel değil mi ablaları? Ömer artık bundan video çekip size video yükleyecek. <laughs> Artık kimi nasıl çekerse.
Futbol oynamışım.
Çok güzel. Tamam şimdi telefonu çantama koy. Neyse tam işte on iki kırk gibi falan Özge'den çıktık. Bir postaneye uğradım. Paket gönderdim. Eve gittim. Başımı açtım. Doktordan aradılar. Neyse yine başımı kapattım. Dedim Ömer hadi gel çıkıyoruz. Saat iki oldu. Saat iki oldu. Daha hiç yemek memek bir şey yapmadım. Onu da annem dedi akşam, ha, anlatmıştım değil mi? Annem akşam yemeğe gelin dedi. Öbürleri de artık bilmiyorum. Tost most bir şey yaparız evde. Ömer zaten karnını doyurdu. En önemlisi benim paşam. Öbürleri kocaman değil mi annem? Hmm. Daha Gülşen'in arkadaşlarına hediye almaya gideceğiz. Buradan doğru gideriz seninle.
Hı?
Hüls'e gireriz bir.
Lütfen bir şey alayım mı anne oraya?
Nereye koydun ein Euro'nu?
Kesilerde.
Oo, schade, Marmelade. <laughs>
Ach du Schade, Marmelade mit Käse mit Käse.
Hadi geç oraya otur. Evet arkadaşlar, vallahi uzun, yorucu bir günün ardından anneme sonunda gelebildim saat beş. Annem orucunu tabii ki erken açtı saat dört buçukta. Biz ama anca geldik. Turgut'u bu arada Özge aldı. O artık ona yetişti. Ben Mikail'i antrenmana bırak, Gülşen'i arkadaşına doğum gününe bırak derken e, böyle bakalım.
Hasan oraya gidecekti.
Şimdi anneme geldik. Anacığım neler yapmış. Şöyle Ömer Halis ondan e, mercimek çorbası istedi. Mercimek çorbası yapmış. Daha sonra çocuklar seviyor. Biz biliyoruz mu Mikail'le Gülşen bugün gelmeyecek? Kadın bir tencere spagetti yapmış, çocuklar seviyor diye. Şöyle güzel kendi böyle bol sarımsaklı domates sos yapmış. Daha sonra şöyle fasulye kavurması var. Onun dışında ayrıyetten fırına çocuklar çok seviyor diye patates sürmüş. Ay elimden aşı yapamadım, çok sıcak. Bir de şöyle köfte, köfte patates, dur şöyle yapam ya. Şöyle köfte, kömeç yoğurmuş, kömeç atmış fırına iki tane. Şöyle patates köfte. Ondan sonra havuç tarator yapmış, salatasını hazırlamış. Anamın kömeci de çok meşhurdur.
Sıcacık ha, çok güzel olmuş.
Of mis. Pamuk gibi yemin ediyorum. Bir de şu kömeci yapmayı öğreneyim ben. Gerçi bunu yapamayacak bir şey yok.
Bunda bir şey yapamayacak şey yok ki.
Cıvık hamuru at tepsiye mayalansın.
Ha, üzerine bol yağ koyuyor.
Şöyle güzel karışık salatamız var.
Tur olsun diye.
Havuç taratorumuz var.
Tamam. O zaman Ömer hadi gel aşkım.
Ay.
Yedin mi o?
<coughs> Yok kız değil mi de Ömer gel.
Gel.
Yemeğimizi yedik. Allah'ım ne sohbetler ne sohbetler. Vallahi hükümet kurduk, hükümeti kırdık, <laughs> tekrar kurduk. Neyse güzel şeyler bekliyor. Beni de sizleri de bakalım güzel şeylere adım atacağız. Şimdi az iki dakika şöyle şuraya girsene be.
Nereye?
Video çekiyorum ya. Hı hı.
Neyse. Neyse bakalım, şimdi bir markete geldik. Gülşen sınıfında yılbaşı çekilişi yapmışlar. Sınıfta öğretmen çekiliş yaptırmış. Noel çekilişi ya da işte artık ne derseniz hediye alınması gerekiyormuş. Şöyle şu hediyeyi aldık. Hediye paketini göstersene. Bakın şu da hediye paketi. Noel olduğu için, Alman okulu olduğu için tabii ki böyle onlara uymak zorundayız. Çocuklar uyumak zorundalar yani. Sınıfça yapıldığı için. Aa Gülşen. Şundan hemen bana al kızım iki tane. Şundan, şu Eisenkuss yazandan. Onu, onu öyle al ikisini. Heh, tamam. Böyle bakalım haydi. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Hemen şöyle hediyeyi ben bir paketleyeceğim. Ondan sonra ne yapıyorsun?
Su alacağım.
Allah Allah. Çabuk ol.
Yok.
Oğlum ben sana verirdim ya. Öğretmen demiş ki beş euroluk hediye alın. Yemin ediyorum bu Almanlara şaşıyorum. beş euroya ne almamızı bekliyorsunuz acaba? on euroydu bu. Şöyle eksperiment şeysi Galileo'nun. Ya beş euro ne ya? beş euro kalem yok artık ya. Kalem bile satılmıyor beş euroya. beş euroya ne alsın bu çocuklar? Ne yapacak? Bir tane kurşun kalem, bir tane silgi mi koyalım pakete? Neyse. Gerçekten öyle yapanlar da var. Yani Gülşen'in en son dördüncü sınıfta geçen sene işte yılbaşında inanmazsınız balon koymuşlar. beş euro dediler. Gene ben beş euro durur muyum? Ben gene on iki euro falan tuttu yani benim aldığım hediye. Gülşen'inkinde bir tane kurşun kalem vardı. Bir tane balon vardı. Tamam o kadardı işte. Başka da ne vardı? Bir şeyler kendi kendine işte bir şeyler boyamış kız. Yani Almanlar şimdi beş euroda kalır. Ama biz Türklerde beş euroya ben şimdi ne alayım mesela çocuğa? Ondan sonra yelpaze almışlar mesela. Teddy'den miydi? Nereden? Bir euroluk yelpazelerden kışın ortasında. Düz beyaz bir yelpaze. Gene de benim çocuklarım böyle küçük şeylerle de mutlu olan çocuklar. Ne kadar çok sevinmişti Gülşen hediyeye.
Ama şahsen ben görünce böyle bir şok geçirdiydim. Bu ne diye. Tabii buradaki amaç şimdi hani yarım elma gönül alma olayı. Ama işte şimdi birileri böyle güzel hediye alırken birilerine de içinden kalem çıkınca da işte on euro yapmaları gerekirdi. beş euro çok az hediyeleşmek için. Aa, hiç olmadı vallahi. Bu ne be? Aa, paket yapamadım. Kız nazar mı değdi sana bacım? Hı. Şöyle. Kız ben size tepeden izletsem daha keyifli olurdu ha. Aynen. Deminden beri sizi niye böyle tepeye koymadım ki? Gülşen. Hediyeler ama yarın vermeyeceksiniz değil mi? Hayır, okula vereceksiniz de açma. Ha, hemen Mittwoch günü. Tamam. Böyle olmuş olacak.
Çok şirin. Paketin hazır. Paket hazır.